Dışarıda yürürken ne zaman arkadaşlarınıza anlatmaya değecek ilginç bir şey bulacağınızı bilemezsiniz. Ancak yalnızca çevrenize dikkat etmek yeterli olmayabilir. Gerçekten şaşırtıcı bir şey bulmak istiyorsanız bir de yer altına gitmeyi deneyin. Orada bu videodaki gibi yıllarca el değmeden durmuş ilginç şeyler bulabilirsiniz. Tabi bu videoyu beğenirseniz daha ilginç şeyler bulma ihtimaliniz daha yüksek olabilir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Popüler televizyon dizisi Vikings sayesinde İskandinavya'dan gelen ve Avrupa'ya karşı savaşan savaşçılara olan ilgi geçtiğimiz yıllara göre daha yüksek. Viking kalıntılarını bulma konusunda yeni bir heves var. Günümüzde Norveç'teki uzmanlardan oluşan bir ekip bir mezarlığın altında bir Viking gemisi buldu. Oswald Kantini'de radar teknolojisini kullanan arkeologlar 66 metre uzunluğundaki gemiyi yerden 2 fit aşağıda gizlenmiş olarak buldular. Mezarlığın kendisi Viking bağlantılarına sahiptir. Viking kralı Gel'in son dinlenme yeri de dahil olmak üzere alanın çevresinde 715 yüzyıllık mezar höyükleri vardır. Tarama sonuçları gemi omurgası ve zemin kalaslarının toprak sayesinde korunduğunu ortaya çıkardı. Bilim adamları burayı kazıp kazmama konusunda bir türlü karar veremiyor. Çünkü eğer kazarlarsa havaya maruz bırakarak tekneye zarar verebilirler. Yakın zamana kadar bilim adamları yaşayan, fotosentez yapan bakterilerin hayatta kalabilmek için hem oksijene hem de güneş ışığına ihtiyaç duyduğuna inanıyorlardı. Şimdi İspanya'da bilim adamları tarafından yapılan son keşif sayesinde bu görüşü yeniden değerlendirmek zorundalar. Dünya yüzeyinin tam 2000 fit altındaki bir kuyudan çıkarılan kaya yüzeyine yapışık bir şekilde yaşayan bakteriler bulundu. Bu derinlikte ışık veya hava yoktur. Ancak mavi yeşil alg olarak da bilinen siyanobakteriler bir şekilde var olmanın bir yolunu bulmuşlar. Bilim adamlarının şimdiye kadar ortaya çıkardıkları en iyi teori, alglerin fotosentez işlemi sırasında bir şekilde oksijen yerine hidrojen kullanmayı başardıklarıdır. Ancak bunu bir gerçek olarak kabul ederlerse şimdi alglerle ilgili tüm bildiklerimize tekrar bakmak zorunda kalacaklar. Bu canlıların yaşadığı çevreye hakkında çok az şey bildiğimiz karanlık biyosfer denir. Görünüşe göre kazmaya ve öğrenmeye devam etmek zorundayız. Kuş gözlemciliği genellikle yer üstünde yapılan bir hobidir. Bütün kuşlar havada uçtuğuna göre bu çok normal, değil mi? Yeterince bakarsanız çoğu türü açıkta bulabileceğiniz doğru olsa da Avrupa arı kuşunu görmek istiyorsanız biraz daha çabalamak zorundasınız. Kuş bilimci Alexey Lavochkin bu küçük kuşların fotoğraflarını çekmeye karar verdi. Bu sebeple yuvalarını bulmak için yüzeyin altına inmek zorunda kaldı. Arı kuşlarını Volga Nehri'nin kıyılarına yakın buldu. Ancak kamerasını kullanmak için bir süre beklemek zorunda kaldı. Kuşlar varlığından şüpheleniyordu. Bu yüzden onu çevrenin bir parçası olarak kabul edene kadar 2 hafta boyunca kampında neredeyse hareketsiz kaldı. Ancak o zaman bu güzel resimleri elde edebildi. Kovanları baskın düzenledikleri ve orada buldukları arıları yedikleri için bu ismi alan arı kuşları serçeler kadar küçüktür. Ancak parlak renkleri onları tanımayı oldukça kolaylaştırır.
Düşen bir uçak kazayla kolayca yerin altına düşebilir. Ancak Çek Cumhuriyeti'nde Prag'a gömülü eski bir MiG-21 uçağı kasıtlı olarak oraya ulaştı. İngiliz sanatçı Roger Hiorns tarafından bir sanat eseri. Hiorns, uçağın gömülmesine izin vermeye ikna etmek için Avrupa'nın dört bir yanından askeri uzmanlar ve bayilerle görüşmek zorunda kaldı. 14 fit derinliğindeki mezara gömülen uçak yedek parçalardan yapıldı. Kanatlar ve şasi ayrı ayrı geldi ve mezara taşınmadan önce sahada monte edildi. Hiorns birçok malzeme ile çalışan deneyimli bir heykeltıraştır. Ancak eski bir avcı uçağı en alışılmadık işi olabilir. MiG-21'in montajı ve gömülmesi 3 gün sürdü. Süreç çevre ajanslarının sürekli denetimi altında gerçekleşti. Gömülü parçalardan kaynaklanan kirlilik veya kontaminasyon riski olmadığından emin olmak istiyorlardı. Hiorns, gömünün MiG uçaklarının temsil ettiği havacılık teknolojisi çağı için sembolik bir cenaze olmasını amaçlıyordu. Sovyetler Birliği zamanında aktif bir direnişçi grubunun üyesi olsaydınız, önemli belgelerinizi gözden uzak bir yerde gizli tutmak mantıklı olurdu. Aksi muhtemelen ölümcül bir hata olacaktır. Bu belgelerin bir zamanlar UPA olarak da bilinen Ukrayna İsyan Ordusu'nun elinde olduğu anlaşılıyor ve muhtemelen onları geri dönüp almayı planlayan ama asla geri dönmeyen biri tarafından gömüldü. Ivano-Frankivsk bölgesinde yürüyüşe çıkan 3 vatandaş belgeleri şans eseri buldu ve yerel bir müze müdürüne haber verdi. Eski Zula nakit, banka ekstreleri, Sovyet dönemi kimlik belgeleri, Çek propaganda posteri ve eski UPA komutanı Roman Şukevich'in bazı karikatürlerini içeriyordu. Şukevich'in burada zaman geçirdiği bilindiği için belgelerin kendisine ait olması bile mümkün. Bu neden kimsenin geri dönüp Zula'yı almadığını da açıklar. Çünkü kendisi 1950'de idam edildi. Görünüşe bakılırsa Melitopol'de birileri dünyanın sonuna hazırlanmak için çok fazla zaman ve para harcadı. Ama sonra kıyamet kopmayınca sığınağı kendi kaderine bıraktı. Eski bir depoda kazı yapan bir kazı ekibi gizli bir kapının arkasına gizlenmiş sığınak buldu. Bu gizli kapının arkasında bir nükleer kıyametten kaçmak için tasarlanmış mükemmel bir saklanma yeri vardı. Kapı hava geçirmez bir şekilde kapatılmıştı. Yani ötesindeki her şey mükemmel bir şekilde korunmuştu. Bir havalandırma sistemi, bir yaşam alanı, bir banyo ve 1990 tarzı bilgisayarlar, yiyecek içecek stoğu ve gaz maskeleri de dahil olmak üzere hayatta kalmak için gerekli tüm ekipman bulunuyordu. Birileri kıyamet kehanetlerinin gerçek olması ihtimaline karşın burada saklanmayı planlamış olabilir mi? Burayı inşa eden her kimse kimsenin alanı paylaşmasını istemiyormuş. Tavşan deliğinden aşağı inmek, bir fikri keşfetmek ya da bir sırrı ortaya çıkarmak için bir metafor olarak uzun zamandır kullanılmaktadır. İngiltere'de bir çiftçi için çok gizemli kökenleri olan Bir dizi hassas oyulmuş mağara mağarası bulmanın yolu tam olarak buydu. Mağaralar Shropshire'dadır ve yerel efsaneye göre mistik tapınak şövalyeleri tarafından kullanıldıkları 1600'lerden beri oradalar. Karmaşık mağaralar ağı üstlerindeki alanın yüzeyinin 3 fit altındadır ve şimdi ilk oyuldukları günküyle aynı görünmektedir. Mağaraların bazı özellikleri bir kilise ile karıştırılabilir. Kum taşından yapılmış bir vaftiz kabı var ve kemerler ve yürüyüş yolları katedralimsi bir görünüme sahip. Tapınak şövalyeleri teorisi maalesef çürütüldü. Gerçek amaçları bilinmemekle birlikte mağaraların muhtemelen tapınak şövalyeleri dağıtıldıktan sonra 18. veya 19. yüzyılda kazıldığı düşünülüyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman kuvvetleri tarafından fethedilen hemen hemen her ülkede gizli Nazi yeraltı üsleri olduğu söylentileri yayılmıştır. Ama bu hikayelerin çoğu sadece dedikodudur. Ancak Hollanda'da durum böyle değil. Son zamanlarda Kuzey Denizi'ne bakan, Lahey'e yakın olan Hollanda sahil şeridinin kumları savaşın sona ermesinden bu yana ilk kez değişti ve bir dizi lüks sığınağın giriş noktasını ortaya çıkardılar. Bu sığınaklara neredeyse şehir diyebilirsiniz. Bu sığınakların Fransa'dan Norveç'e güçlendirilmiş bir hat inşa etmeye ve Avrupa'yı büyük bir kaleye dönüştürmeye çalışırken Hitler'in Atlantik Duvarı olarak adlandırdığı şeyin bir parçası olduğu düşünülüyor. Vakti geldiğinde 3000'den fazla Waffen SS askeri bu sığınaklara yerleştirilecekti. Yerin altında 900'den fazla ayrı oda var. Nazi askeri logoları ve yazıları tüm duvarlara boyanmış, odaların işlevi de mutfaklardan saunalara kadar değişmektedir. Keşfedildikten sonra sığınakları müzeleştirme çalışmaları başlatıldı. Yeraltı şehirleri anca bilim kurgu kitaplarında olur gibi geliyor. Ancak bu Avrupa'da binlerce insanın bir zamanlar yaşam biçimiydi. Türkiye'de şu anda terk edilmiş olan yeraltı şehri Derinkuyu'nun yüzlerce yıldır 20 binden fazla insana ev sahipliği yaptığına inanılıyor. Burası 1920'lerin başında son kez terk edildi ve girişler gizlendi. 40 yıl sonra bodrumunda tadilat yapan bir Türk duvarını yıkıp kendini bir yeraltı sokağına doğru yürürken bulduğunda şehir bir kez daha bulundu. Derinkuyu volkanik kayadan oyulmuştur ve hepsi uzun tünellerle birbirine bağlı olan bir dizi yeraltı kasabasının başkenti olabilir. Şehrin yüzeyinin altında maksimum 250 fit derinliğe kadar batan 18 kat var. Burayı eski Friglerin M.Ö. 800 civarında bir yerde kurduklarına inanıyoruz. Fakat 800 yıl sonra Hristiyanlar Roma güçlerinin zulmünden kaçınmak için kaçtıklarında buradaki nüfus çok daha yoğunlaştı. Kaya kentinde yaşam biraz sıkışıktı. Ancak yüzeye doğru yükselen şaftlar hava ve ışık sağlıyordu. 1000 kiloluk taş kapılar buraya kimsenin izinsiz giremediği anlamına geliyordu. Yeşim taşları.
Guatemala'da keşfedilen yeşim taşları görenleri epey şaşırtıyor. Çünkü keşfedilen taşların M.Ö. 1000 ila 450 yılları arasına tarihlenen yeşim taşlarından ve serpantinlerden yapılmış Mayalara ait cilalı yeşil taşlar olduğu sonucuna varılmış. Aynı zamanda bu taşlar Mayaların erken dönemine tarihlenen en yüksek sayıdaki celt buluntusu olarak kayıtlara geçmiş. Celt adı verilen uzun yeşil taşların o yıllarda halka açık törenlerde ritüel amacıyla kullanıldığı düşünülüyor. Taşların renklerinin yeşilin dünyanın merkeziyle ilgisi olduğu gibi erken Mayalar için ruhani önemi olduğu düşünülüyor. Roma sikkesi. Geçtiğimiz aylarda ise amatör bir define avcısı dedektörüyle Roma İmparatoru Allectus'a ait nadir değerli bir altın sikke bulmuş. Bulunan değerli sikkenin ön yüzünde Allectus, arka yüzünde ise Apollo'nun diz çökmüş figürü bulunmakta. 4.31 gram ağırlığındaki sikke üzerinde yapılan araştırmalar sonunda ise sikkenin orijinal olduğu doğrulanmış. Sonrasında ise değerli sikke İngiltere'de yapılan bir müzayedede 130 bin dolara satılmış.